Koronavirüs salgınına karşı vatandaşlar kendi çapında tedbirlerini alırken kullanılan maske ve eldivenlerin gelişigüzel bir şekilde yerlere atılması ise tehlikenin boyutunu artırıyor. Uzmanlar hasta olmayan ya da sağlık çalışanları gibi hastalarla temas etmeleri halinde olmayanların maske ve eldiven takmasını fazla önermese de vatandaşlar bu ürünleri sıkça kullanıyor. Bursa'nın bazı noktalarındaysa kullanılıp yere atılan maske ve eldivenler dikkat çekiyor. Bu atıklar sadece kişileri değil, toplum sağlığını da tehlikeye atıyor.
Nilüfer ilçesinde Dörtçelik Çocuk Hastanesi'nin önü. Şu anda önümde görmüş olduğunuz ağacın dibi yaklaşık bir buçuk metrekare bir alan. Hiçbir yerde böyle rezillik görmedim. Yani kendimizi korumak adına kullandığımız ürünleri işi bittikten sonra sokağa fırlatıp atmak virüsten korunmak değildir. Lütfen biraz daha duyarlı olalım. Bunu bu şekilde kullanan insanlar mümkünse lütfen evinden çıkmasın. Sizin korunmanızın yolu bu. Başka bir yolu yok.
Uzmanlar sadece maske ve eldivenlerin değil, kullanılan ıslak mendil ve peçetelerin de yerlere atılmaması konusunda uyarılarına devam ediyor.